Merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki denememiz çözüm denemesi 7. deneme. Evet arkadaşlar, gelelim burada birinci sorumuza. Birinci sorumuza bize ne söylemiş? Aşağıda kareli zemin üzerinde bir koordinat sistemi verildiği söylenmiş. Utku bu kağıdı katlayıp açmış ve katlama çizgisinin üzerine kalem ile çizerek y eşittir arkadaşlar bizim 2x doğrusunu elde etmiştir diyor. Şimdi katlama çizgisi orijinden geçmektedir demiş. Bakalım y eşittir 2x doğrusunda arkadaşlar x'e 0 değeri verdiğiniz zaman y'nin değerinde 0 olduğunu görebiliyorsunuz. Yani 0'a 0 noktası benim orijindir. Yani başlangıç noktasıdır. Demek ki bu başlangıç noktasından geçmektedir. Bu doğrudur. Kağıdın katlanmış hali bu şekilde olduğu söylenmiş. Mesela diyelim ki arkadaşlar ben y eşittir 2x doğrusu olduğundan dolayı x'e 1 değeri verdiğim zaman y'nin değeri kaç yapıyormuş? 2 yapıyormuş. O zaman baktığımız zamanki durumda arkadaşlar gerçekten bizim bu doğrumuz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir doğru olması gerekiyor. Demek ki arkadaşlar katlanmış hali bu şekilde söyleyebiliriz. Demek ki bu da doğrudur. Katlama çizgisi M noktası eksi 3'e eksi 6 ve N noktası 5'e 10 noktalarından geçer demiş. Doğrumuz bizim neydi? Y eşittir 2x'ti. Eğer ben buradan arkadaşlar x değerine bakın şuradaki x değerini getirip burada yerine yazdığım zamanki durumda 2 çarpımda eksi 3 yazdığım zamanki durumda y'nin değeri eksi 6 oluyorsa demek ki bu doğru, bu noktadan geçer. Aynı şekilde x değerini getirip burada yerine yazdığım zamanki durumda yani y eşittir arkadaşlar 2 çarpımda 5 diyecek olursam y'nin değeri de 10 yapıyorsa demek ki bu da doğru şeklinde ne yaparız söyleyebiliriz. Demek ki 3'ü de doğrudur. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim Denizli şeklinde ne yaparız söyleyebiliriz. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar aşağıda geometri tahtası üzerinde bir koordinat sistemi çizilmiştir diyor. Bu geometri tahtası üzerindeki 3 çiviyi çerçeveleyen lastik alınıp başka 3 çiviyi çerçeveleyecek şekilde tekrar yerleştiriliyor. Son durumda lastiğin çerçevelediği 3 çiviye karşılık gelen noktalar bu koordinat sistemi üzerinde çizilecek olan x artı y artı 2 eşittir 0 doğrusu üzerindedir demiş. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu lastiğin çevrelediği çivilerden biri x ekseni üzerinde olduğuna göre. Şimdi x ekseninde üzerinde olması demek ne demek? X artı y artı 2 o da eşittir 0 ise eğer ben x ekseninin üzerinde olduğunu bulabilmek için y'ye o zaman mecburen 0 değeri vermem lazım. Y'ye 0 değeri verdiğimiz zaman x artı 2 o da eşittir 0 yapar. X'i ben buradan kaç bulabilirim? Eksi 2. Demek ki bu lastiğimizin bir tanesi bu çivilerden bir tanesine şu şekilde ne yapmış arkadaşlar? Değmiş. Şimdi çivilerimiz o zaman ya burada olabilir, ya burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir, şuralarda olabilir baktığımız zamanki durumda veya şuralarda da olabilir baktığınız zamanki durumda arkadaşlar. Çünkü 3 yakın çevresinde olması gerekiyor. Diyor ki arkadaşlar çivilerden birine karşı gelen noktanın koordinatları hangisi olamaz demiş. Şimdi buraya baktığınız zamanki durumda arkadaşlar ne demiş A şıkkı için? Eksi 3'e kaç demiş? 1.
Eksi 3'e 1 noktası benim burada. Buna yakın. Doğru. Bu olabilir. Eksi 1'e eksi 1 noktası. Eksi 1'e eksi 1 noktası arkadaşlar. Şurada. Demek ki buna yakın. Bu da olabilir. 0'a eksi 2 noktası. 0'a eksi 2 noktası baktığınız zaman arkadaşlar burada. Değil mi? 0'a eksi 2 noktası şurada. Burada olabilir mi? Evet, çivimiz burada olabilir. Çünkü en baştaki bu olabilir. Sonra bu olabilir. Sonra bu olabilir. 3 tane olduğundan dolayı. Demek ki 5'e eksi 7 noktamız. 5'e eksi 7 noktamız arkadaşlar baktığınız zaman şu 4. bölgede şurada dışarılarda bir yerlerde. Demek ki cevabımız arkadaşlar Denizli şeklinde söyleyebiliriz. Denizli olamaz. Evet, 3. sorumuzda arkadaşlar ne demiş? Bu perde demiş ikinci durumdaki gibi sağa doğru 2 birim uzatılıp boyu 2 birim kısaltılmış. Buna göre son durumda perdenin pencere üzerinde kapladığı bölgenin alanı kaç birim karedir diye söylemiş. Şimdi bakın arkadaşlar burası 3x'miş. Şimdi ben buradan 2 birim uzattığıma göre demek ki burası arkadaşlar 3x artı 2 kadar olacak. Aynı şekilde buranın tamamı 3x ise 3x'ten ne yapmışız arkadaşlar? 2 birim çıkartmışız. O zaman burası 3x eksi 2 birim olacak. Benden istenen buranın alanı. Buranın alanı bulabilmek için zaten 2 kare farkından bulabilirsiniz. Yani 3x eksi 2 ile arkadaşlar biz o zaman ne yapacağız? 3x artı 2'nin çarpımına eşittir bu. Bu da bizim neye eşittir arkadaşlar? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani 9x kare eksi 4 şeklinde söyleyebiliriz. Yani cevabımız Adana şeklinde diyebiliriz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz Eczacı Emin Bey diyor. Dikdörtgen prizması şeklindeki özdeş ağrı kesici kutularının dükkanlarındaki eş iki rafa kutular arasındaki boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi tek sıra halinde dizmiştir diyor. Şimdi Emin Bey'in ilaçları dizdiği raflardan birinin uzunluğu 1,9 metreden kısa, yani 190'dan santimden kısa, 150 santimden neymiş arkadaşlar? Uzun olup santimetre cinsinden tam sayıdır. Bir bakalım arkadaşlar. Demek ki buradaki rafımızın uzunluğu aslında 30 ile 20'nin katı olması gerekiyor. O zaman 30 ile 20'nin katı 10 çarpımda 3, 10 çarpımda 2 diyecek olursam 10 çarpımda 3 çarpımda 2'den o da kaç yapar? 60. 60'ın katı olması lazım. 60'ın katı olacak ve 190 ile 120 arasında bir yerde olacak. O zaman 60 çarpımda kaç diyebiliriz? 3. O da kaç yapar arkadaşlar? 180 santim yapar. Demek ki buranın uzunluğu aslında bizim kaça eşitmiş? 180 santime eşitmiş. Peki bizden istenen toplam iki rafa kaç tane ilaç düşer? 180 o zaman ne yaparım arkadaşlar? Ben buradan 30'a bölersem buradan arkadaşlar toplamda bizim 6 tane ilaç kutumuz düşer. 180 arkadaşlar ben o zaman ne yaparsam 20'ye bölersem buradan da arkadaşlar 9 tane ilaç kutumuz düşer. 9 6'yı toplarsanız arkadaşlar kaç yapar bizim? 15 tane şeklinde söyleyebiliriz. Yani cevap Ceyhan'dır. Evet, gelelim 5. sorumuza. Aysel demiş 10 santim uzunluğunda bir fidan alıp bahçesine dikmiştir. 2 ay sonra bu fidanın yanında bir tohumun filizlendiğini ne yapmış arkadaşlar? Görmüş.
Düzenli olarak iki fidanın boylarını ölçmüş ve aşağıdaki grafikleri çizmiştir. Şimdi 6 ay boyunca arkadaşlar fidanın boyu 10 santimmiş. 10 santimden arkadaşlar 40 santime gelmiş. Yani 30 santim yükselmiş. Demek ki bu fidanımız arkadaşlar 36'ya bölersem arkadaşlar kaç yapar? 5 santim. Her ay arkadaşlar 5 santim uzuyormuş. Aynı şekilde buraya baktığınız zamanki durumda ikinci aydan sonra ne yapıyor? Filizlenmeye başlıyor. Toplamda arkadaşlar 4 ayda 40 santim uzuyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? 40'ı 4'e bölersem arkadaşlar her ay 10 santim uzuyormuş. Buna göre demiş bu fidanların boyları arasındaki fark 60 santim olur demiş. Şıklara göre gittiğiniz zamanki durumda eğer buradan 18 ay olduğunu farz edecek olursanız o zaman ne yaparız arkadaşlar? Önce bizim 10 santimlik burası için boy uzunluğuna bakacak olursak 10 santimlik boy uzunluğumuz vardı. Eğer 18 santim 18 ay gidersek her bir ayımızda da 5 santim uzayacak. O zaman 10 artı arkadaşlar 18 çarpımda 5'ten kaç yapar? 90. Topladığımız zaman arkadaşlar buranın boyunun uzunluğunu kaç santim bulabiliriz? 100 santim olduğunu bulabiliriz. Buraya bakacak olursanız arkadaşlar o zaman ne yaparız? 18 ayda şimdi ilk 2 ay zaten bekliyordu. O zaman 16 ay gitmesi gerekiyor. O zaman 16 ayda 16 çarpımında her bir ayımızda 10'ar santim uzadığına göre 16 çarpımda 10'dan kaç yapar? 160 santim şeklinde söyleyebiliriz. Bizden istenen aradaki farkın 60 santim olması isteniyordu zaten. O zaman bu ikisinin arasındaki farka bakarsanız arkadaşlar o zaman 60 santim cevabımız arkadaşlar bizim Ceyhan şeklinde söyleyebiliriz. Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar aşağıdaki ekranda bir bilgisayar programında kodlama parametreleri tanımlanmıştır diyor. Aşağıdaki ekranda bu bilgisayar programına sayı girilecek alan ve programın bulunduğu sonucu yazacağı alan verilmiştir diyor. Aşağıdaki bu programın çalışma sistemi açıklanmış. Buna göre aşağıdaki iki basamaklı sayılardan hangisi bu programa girildikten programın sonuç ekranına yazacağı sayı 12'den farklı olur diye sormuş. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi 12 şıkları tek tek denememiz gerekiyor. 84'ü alalım mesela. 84'ü aldığımız zaman diyor 84 AB iki basamaklı sayısının asal çarpanlarının toplamını bulunuz demiş. Asal çarpanlar arkadaşlar bizim ne vardır? 2'ye bölünebilir. Sonra arkadaşlar 3'e bölünebilir, 7'ye bölünebilir. Toplarsam kaç yapar? 12. Aynı şekilde ekokları AB, A ve B rakamlarının ekokunu al demiş. A ve B rakamlarının ekokunu aldığımız zamanki durumda o zaman biz buradan ne yapabiliriz arkadaşlar? 8 ve 4'ün ekokunu aldığımız zamanki durumda arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar buradan o zaman? İkisi birbirlerinin katı olduğuna göre cevap ne çıkacak? 8 çıkacak. Şimdi buna göre o zaman ne diyor arkadaşlar? Bize şunu söylüyor. Eğer diyor bu 12 sayısı bundan büyük veya eşit ise diyor 8'den büyük veya eşit ise ekrana diyor A artı B yaz diyor. Yani rakamlarını 84'ün rakamlarını topla diyor. Yani 8 artı 4'ü yazdığımız zamanki durumda o zaman kaç yapar bizim? 12. Demek ki 84'ü girdiğimiz zaman sonuçta ne çıkması gerekiyormuş? 12 çıkması gerekiyormuş. Ama 12'den farklı olması isteniyordu. Demek ki bu olamaz. Devam edelim. 75'e bakalım.
Eğer 75 olursa 75'in çarpanlarına baktığınız zamanki durumda arkadaşlar bizim kaça bölünebilir? 3'e bölünebilir, bir de 5'e bölünebilir. 3 ve 5'e bölünür. O zaman 3 ve 5'e bölünürse arkadaşlar burada rakamları toplamı kaç yapar? 8. Peki aynı zamanda 7 ve 5'in arkadaşlar ekoklarını aldığımız zaman kaç yapar? 35 yapar. Şimdi buradan ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki 8 ifadesi o zaman burası da bizim kaç yapar? 35 yapar. 8 35'ten nedir arkadaşlar? Küçüktür. O zaman ekrana sonuç olarak 7 eksi 5 olarak yazmasını istiyor. Yani kaç yapar? 2. Bakıyorum arkadaşlar burada sonuç 2 çıkması lazım sonuç olarak. Ama burada ne demiş? 12'den farklı olması isteniyor. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim Bolu şeklinde ne yaparız? Sonucu söyleyebiliriz. Evet, 7. sorumuzda bir kenar uzunluğu A olan eşkenar üçgenin çevresi 3A'dır demiş. Aşağıda her birinin çevresi 3 üzeri eksi 3 metre olan özdeş eşkenar üçgenlerin birleştirilmesiyle oluşan bir şekil vermiştir. Eğer çevremiz buysa ben bunun bir kenarını bulabilmek için ne yapacağım? 3 üzeri eksi 3'ü arkadaşlar alacağım, 3'e böleceğim. O da ne yapar? 3 üzeri eksi 4. Yani aslında şuradaki bir kenarımız 3 üzeri eksi 4'e eşitmiş. Bu şeklin çevresini istiyor. Kaç tane kenarımız var çevresinde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Toplamda 27 tane var. O zaman 3 üzeri eksi 4'ü arkadaşlar ben 27 ile çarpacağım. 27 ile çarpacağım. Bu da arkadaşlar bizim neye eşittir? 3 üzeri eksi 4 çarpımda 3 üzeri 3'e eşittir. Cevap 3 üzeri eksi 1 şeklinde söyleyebiliriz. Yani cevap Adana'dır. Evet, gelelim 8. soruya. Aşağıda 3 tane sporcunun dağ bisikletleriyle tırmandıkları noktalar verilmiştir diyor. Şimdi bu noktaları bulalım. A sporcusunun bulunduğu noktanın yerden yüksekliği 8 virgül arkadaşlar 7'ye eşitmiş. Şurası 8,7. C sporcusunun bulunduğu noktanın yerden yüksekliği 11,5'e eşitmiş arkadaşlar. Burası 11,5. Buna göre şekilde B sporcusunun bulunduğu konum A ile C noktalarının orta noktasına çok yakın bir noktada olduğu söylenmiş. Buna göre B sporcusunun bulunduğu noktanın yerden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yani aslında 8 ile 11'in arasında yaklaşık olarak arkadaşlar o tam orta noktası 10 civarlarında diyebiliriz arkadaşlar. 10 civarlarında. O zaman 10 civarlarındaki bir yeri aramamız lazım. Ben bunu içeri atarsam kök içerisinde 128 yapar. Bu 11'i geçer. Bunu içeri atarsam kök içerisinde arkadaşlar 75 yapar. Bu da arkadaşlar 10'a yakın değil. Bunu attığımız zaman kök içerisinde 125 yapar. Yine 11'i geçer. Bunu attığımız zaman arkadaşlar 16 çarpımında 6'dan o da eşittir arkadaşlar 96 yapar. Kök 100'e yakındır. O zaman cevap arkadaşlar bizim Denizli şeklinde ne yaparız? Sonucu söyleyebiliriz.
Evet, 9. sorumuzda bir balkonun kare biçiminde zemininin alanı x kare artı 10x artı 25 olduğu söylenmiş. Ben bunu arkadaşlar x, x, bunu da arkadaşlar 5, 5 alacak olursam aslında bu ifade demek ki neye eşitmiş? X artı 5'in arkadaşlar karesine eşitmiş. Yani şu kenarımız arkadaşlar bizim x artı 5'in karesi. X artı 5 şeklinde söyleyebiliriz. Buradan ne yapmış arkadaşlar? Bakın şuradaki içinde serilen kilimimiz de arkadaşlar bir kare olduğu söylenmiş. Burası 6, burası 4. İkisini toplarsanız 10 yapar. Demek ki şu kenarımız aslında bizim x artı 5'in 5'ten neyi çıkartacağız? 10'u çıkartacağız. Yani bu karenin aslında bir kenarı arkadaşlar x artı 5 eksi 10. Bu da neye eşittir arkadaşlar? X eksi 5 yapar. Yani bu karenin bir kenarı x eksi 5. O zaman şurası da bizim x eksi 5. Gerçekten de zaten x artı 5'ten yine aynı şekilde 3 ile 7'yi toplamı 7'yi çıkarttığınız zaman x eksi 5 yapar. Demek ki bu kilimin arkadaşlar bir kenarı x eksi 5'e eşitmiş. Bizden istenen kilimin neyini istiyor? Alanı isteniyor. Yani x eksi 5'in arkadaşlar karesi isteniyor. Bu da neye eşittir? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. O zaman cevabımız x kare eksi 10x artı 25 şeklinde söyleyebiliriz. Yani cevap Bolu'dur. Evet, 10. sorumuz arkadaşlar bize ne demiş? Aşağıda demiş S Spor kanalı ile M müzik kanalının yayın akışı ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir diyor arkadaşlar. Bu iki kanal aynı anda ilk kez 06'da yayına başlamıştır diyor. Buna göre bu iki kanalın ikinci kez aynı anda yayına başladıkları saat aşağıdaki dijital saatlerin hangisine gösterilmiştir diyor. Şimdi bakın yayın süresi 35 dakika, 7 dakika reklam var. İkisini toplarsak arkadaşlar bizim 42 dakikada bir tekrar başlıyor demektir. Burası 40 dakika 9 dakika reklam var. İkisini toplarsak 49 dakikada bir ne yapıyor? Aynı anda başlıyor demektir. Buradan yapacağımız işlem şu. İkisinin de arkadaşlar katını almamız gerekiyor. Yani ekoklarını almamız gerekiyor. 42'ye bakarsanız 42 arkadaşlar 7 çarpımda 6'dır. 49 arkadaşlar bizim 7 çarpımda 7'dir. Şimdi 7'ler ortak. 7 çarpımda 6 çarpımda 7'den ben bunu çarparsam arkadaşlar burası ne yapar? 294 dakika yapar. Demek ki 294 dakika sonra aynı anda başlayacaklar. Peki ben o zaman 294'ü neye bölüyorum arkadaşlar? 60'a böleceğim. Çünkü kaç saat geçtiğini bulmam gerekiyor. 4 kere var. 4 kere 60 kaç yapar? Bizim 240 yapar. Buradan 4, buradan 5 yapar. O zaman ne yapacağız? 4 saat 54 dakika sonra aynı anda başlıyorlarmış. Peki 4 saat dediğine göre 6'da başlamışlardı bunlar. 4 saat sonra saat 10 yapar. 54 dakika daha geçerse 10.54 yapar. O zaman cevap Ceyhan şeklinde söyleyebiliriz. 11. sorumuz Selda Hanım markete gitmek için evden çıkar. Bir süre sonra evi ile market arasındaki yolun yarısına geldiğinde kredi kartını yanına almadığını fark eder ve eve geri dönüp kredi kartını alır. Ardından tekrar evden çıkıp markete gider, alışverişini tamamladıktan sonra evine geri döner.
Selda Hanım'ın ilk evden çıktığı andan eve döndüğü ana kadar evine olan uzaklıkların değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Bakın ne yapmış? Buradan gitmiş 400 metre yürümüş. Sonra tekrar geri dönmüş 400 metreden evine ulaşmış. Sonra evinden tekrar çıkmış 800 metre gitmiş. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Markete gitmiş. Marketten geri dönmüş arkadaşlar 800 metre tekrar geri gelmiş. Buna göre diyor ev ve market dışında yürüdüğü toplam mesafe kaç metredir? O zaman burası 400, burası da 400, burası 800, aynı zamanda burası da 800. Toplarız hepsini. Topladığımız zaman cevap 2400 şeklinde ne yaparız? Sonucu söyleyebiliriz. Evet, 12. sorumuz arkadaşlar aşağıda 4 arkadaşın voleybol oynadığı bir görsel verilmiştir diyor. Bu görselde top fileye değdiği için sayı rakip takıma geçmiştir. Buna göre topun fileye değdiği noktanın yerden yüksekliğini metre cinsinden diğer aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar filemiz bizim arkadaşlar nereden başlıyor? 1,5'tan başlıyor. Sonra nereye kadar gidiyor arkadaşlar? 2,5'a kadar gidiyor. Yani 1,5'da 2,5 arasında olması gerekiyor. Şimdi buna baktığınız zamanki durumda şimdi kök 1, kök 2, kök 3, kök 4, kök 5, kök 6 diyelim. Kök 6'ya gerek yokmuş. Zaten şıklarımızda kök 6 yokmuş. Şimdi burası 2'dir, burası 1'dir. <coughs> 1,5'tan başladığına göre demek ki arkadaşlar buradan başlayacak. Bakın şu kısımdan başlayacak. Yani kök 2 ile kök 3 arasında bir yerden başlayacak. Buradan bu şekilde ne yapacak arkadaşlar? Devam edecek. Demek ki kök 3 olabilir, kök 4 olabilir, kök 5 olabilir ama kök 2 olamaz şeklinde ne yaparız? Sonucu söyleyebiliriz. Evet, 13. sorumuzda Ohm kanununa göre demiş bir devrenin akımı demiş direnci ve potansiyel farkı arasındaki ilişki formülüyle hesaplanmış. Yani bu arada aslında ne var arkadaşlar? Çarpma işlemi var. Buna göre demiş Sinem'in oluşturduğu devrelerden hangisinin potansiyel farkı diğerlerinden büyüktür? O zaman bizden istenen aslında y artı 3 ile arkadaşlar neyi çarp diyor? Y artı 9'u çarp diyor. Ben bunu çarparsam bakın bunu böyle dağıtıyorum. Bunu da aynı zamanda bu şekilde dağıtıyorum ve topluyorum. Topladığımız zaman y kare artı 12y artı arkadaşlar 9 kere 7 27 şeklinde böyle bulabiliriz. Aynı zamanda bu ikisini çarptığımız zamanki durumda y kare artı arkadaşlar 12y artı arkadaşlar 20 şeklinde bulabiliriz. Buradan bu ikisini çarparsam y kare artı arkadaşlar 12y artı arkadaşlar dikkat edecek olursanız artı 35 şeklinde söyleriz. Buradan da y kare artı 12y artı arkadaşlar 32 şeklinde söyleriz. Dikkat edin arkadaşlar burada y kare artı 12y'ler hepsi ortak, yani daha doğrusu eşit. Eşit olduğuna göre o zaman bizden istenen potansiyel farkı diğerlerinden büyüktür. Büyük olanı istiyor. Yani burası 27, burası 20, burası 35, burası 32. Hangisi büyük? 35. O zaman cevap Ceyhan'dır. Evet, 14. sorumuz Raşit oynayacağı oyundaki kullanıcı adını rastgele kullanıcı adı oluşturma programı kullanarak belirleyecektir. Aşağıdaki bir programın çalışma prensibiyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir diyor. Buna göre Raşit oluştur butonuna tıkladıktan sonra Programı Türkçe bir kullanıcı adı oluşturma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi diyor ki programımızda bulunan oluştur butonuna tıkladığınız anda size ya İngilizce ya da Türkçe dilinde bir kullanıcı adı oluşturacağız diyor. Oluşturacağımız kullanıcı adının Türkçe olma olasılığı Türkçe olmama yani İngilizce olma olasılığının 5 bölü 3 katıdır. Yani diyor ki arkadaşlar Türkçe olma olasılığıyla Türkçenin İngilizceye bölümü demek istiyor. Aslında 5 bölü 3'e eşittir. Yani 5 tane Türkçe varsa 3 tane de İngilizce var demek istiyor. Buna göre diyor Türkçe bir kullanıcı adı oluşturma olasılığı kaçtır diye sormuş. Türkçe bizim 5 tane vardı. O zaman 5 bölü toplam adımız kaç tanedir? 5 burada, 3 tane de burada. İkisini toplarsanız 8 tane yapar. O zaman cevap 5 bölü 8 yapar. Yani cevap Denizli şeklinde söyleyebiliriz. Evet, 15. sorumuz aşağıdaki tabloda 3 farklı ilde bu tarihte diyor belirlenen sıcaklık değerler aşağıdan yukarı doğru artacak şekilde sıralanmıştır. Demek ki aşağıdan yukarı doğru artacak. O zaman buradan şunu söyleyebilirim. Önce eksi 4 dediğine göre 1, 2, 3, 4. 4 birim sola doğru kaydığımız zaman arkadaşlar burası 20 virgül arkadaşlar kaç yapar? 0, 5 şeklinde söyleyebiliriz. Aynı şekilde buradan arkadaşlar 1 virgül bu tarafa doğru sağa doğru kaydırdığımız zaman burası da arkadaşlar 20,045 yapar. Demek ki aslında 20,05 ile 20,045 arasında bir değer olması gerekiyor. Hangisine eşit olabilir diyor. Bunlara baktığınız zamanki durumda ben arkadaşlar buradan o zaman ne yapıyorum? Ne istiyordu bizden? Eksi 3. Eksi 3 dediğine göre o zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Buradan burayı kaydırdığımız zamanki durumda hangisi olabilir? <coughs> Evet, buradan sola doğru kaydırdığımız zamanki durumda arkadaşlar baktığınız zamanki durumda o zaman burası 0,0 yani 3 birim kaydırdığımızı düşünelim. 0, 2, 2 bu şekilde bir sayı çıkar. Bu da zaten bunların arasında olma ihtimali çok zordur arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan arkadaşlar eksi 3'ü yok edebilmek için arkadaşlar 3 birim sola doğru kaydırmamız gerekiyor. O da sıfırlı küsürlü bir sayı çıkar. Demek ki bu da olamaz. Bu da olamaz. Buna baktığınız zamanki durumda ben buradan bir tane sağa doğru kaydırdığım zaman burası 20 virgül arkadaşlar kaç yapar? 0,47 şeklinde söyleyebiliriz. Buradan da yine bir birim sağa doğru kaydırdığımız zamanki durumda 20,05 yapar. Zaten arkadaşlar buraya baktığınız zamanki hangisi olabilir? Zaten bundan bu birbirlerine eşit, bu olamaz. Demek ki bu sayı şunun ortasındadır diyebiliriz. Çünkü 0,45'ten sonra büyük olarak 0,47 gelebilir buraya. Bundan sonra zaten bu da 50 şeklinde düşünebiliriz bunu. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim nedir? Ceyhan şeklinde diyebiliriz. Evet, 16. sorumuz aşağıdaki kartların ön yüzlerine farklı birer üslü ifade yazılmıştır diyor. Bu kartların biri ters çevrildiğinde için üzerinde yazan sayı görülmemektedir. Bu kartlar arasından rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının pozitif bir rasyonel sayıya eşit olma olasılığı 1 bölü 2'dir demiş.
6 tane kartımız var. 6 tane olduğuna göre ben bunların pay ve paydasını 3 ile çarparsam 3 bölü arkadaşlar 6 yapar. Demek ki 3 tanesi bizim ne olacakmış arkadaşlar? Pozitif olması gerekiyormuş. Bir bakalım bunlar pozitif mi negatif mi? Burası arkadaşlar eksi 9 yapar. Yani burası negatif. Burası arkadaşlar bizim 16 yapar. Demek ki pozitif. Burası arkadaşlar yine üstümüz bizim nedir? Çift sayı olduğundan dolayı pozitif bir sayıdır. Çünkü 1 bölü 25 yapar. Bu da pozitif. Burası arkadaşlar eksi 1 yapar. Çünkü 4'ün 0. kuvveti demiş. Parantezin içinde olduğundan dolayı, önünde eksi olduğundan dolayı eksi 1, demek ki burası negatif. Burası arkadaşlar üstümüz çift sayı olduğundan dolayı pozitif. 625 yapar. O zaman burası pozitiftir. Şimdi baktığınız zaman 1, 2, 3. 3 tane pozitifse demek ki buraya gelecek olan sayımız aslında negatif bir sayı. Negatif bir sayı olduğuna göre şıklara bakalım. Şuradaki ifademiz arkadaşlar eksi parantezin içinde olduğundan dolayı 4'ü 3'ün sadece 3'ün kuvveti olduğundan dolayı demek ki bu bizim arkadaşlar negatiftir. Demek ki bu gelebilir. Burada arkadaşlar üstümüzde çift sayı var. Üstümüzde çift sayı olduğundan dolayı bu bizim arkadaşlar nedir? Pozitiftir. Bu gelemez. Aynı zamanda burada baktığınız zaman üstümüz tek sayıdır. Negatif bir sayı olduğundan dolayı arkadaşlar bu da demek ki negatif bir sayı olacaktır. Bu da gelebilir. O zaman 1 ve 3 gelebilir. Yani cevap nedir arkadaşlar? Ceyhan şeklinde söyleyebiliriz. Evet, 17. sorumuzda aşağıda akrebinin uzunluğu kök 75. Kök 75 demek karekök dışına çıkartırsanız 25 çarpımda 3'ten 5 kök 3 şeklinde söyleyebiliriz. 147 olan demiş yelkovanı. O zaman bunu karekök dışına çıkartırsanız arkadaşlar burası da bizim 7 kök 3 şeklinde söyleyebiliriz. Bir duvar saatinin 3 farklı saati gösterirkenki durumları vermiştir diyor. Buna göre demiş uç noktalar arasındaki en kısa uzaklıkla bu semboller ile gösterilmiştir diyor. Şimdi buraya baktığınız zaman şu ikisinin toplamı olacak demektir. 7 kök 3 ile arkadaşlar o zaman neyi toplayacağız? 5 kök 3'ü toplayacağız. Bu ikisini toplarsak 12 kök 3 yapar. Demek ki burası bizim neye eşitmiş? 12 kök 3'e eşitmiş. Burada da x arasındaki farkı istiyor. Yani o zaman ne yapacağız arkadaşlar? 7 kök 3'ten neyi çıkartmamız lazım? 5 kök 3 çıkartacağız. O da kaç yapar arkadaşlar? Bizim 2 kök 3 yapar. Demek ki burası arkadaşlar 2 kök 3'e eşitmiş. Buna göre demiş bu sembollere karşılık gelen sayıların en yakın olduğu doğal sayı arasındaki fark kaçtır demiş. Şimdi 12 kök 3'e baktığınız zaman 12 içeri alırsanız 144. 144 ile 3'ü çarparsanız kök içerisinde 432 yapar. Bu da bizim kök içerisinde 441'e yakın, yani 21'e yakın diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde 2 kök 3'e bakarsanız arkadaşlar içeri atarsanız kök 12 yapar. Kök 12'nin yaklaşık değeri de yine aynı zamanda bizim kaç eşittir? 3'e eşittir. Yani 21'den 3'ü çıkart diyor. 21'den 3'ü çıkartsak kaç yapar? 18 yapar. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim Adana şeklinde söyleyebiliriz.
Evet, 18. sorumuz. Bülent demiş uçak ile Adana'dan Ankara'ya gidip dönecektir. Aşağıda bilet istediği tarihteki uçak saatlerine ait bilet fiyatları verilmiştir diyor. Bülent yukarıda verilen fiyatlara gidiş ve dönüş uçak bileti almıştır. Buna göre Bülent'in aldığı uçak biletinin toplam tutarının 600 TL olma olasılığı kaçtır? Toplamda arkadaşlar kaç miktarı bulacağız biz? Şimdi burada 4 seferimiz var. Burada da 4 seferimiz var. O zaman 4 çarpımda 4'ten o da eşittir arkadaşlar 16 sefer yapacak. Demek ki paydamıza bizim olasılığımızda paydamıza 16 gelecek. Peki 600 olabilmesi için kaç tane bulabiliriz? Bakalım. 320 ile 280'i toplarsam arkadaşlar bizim 600 yapar. Ama diğerlerine baktığınız zaman arkadaşlar hiçbiri bizim ne yapmaz arkadaşlar? 600 yapar mı? Yapmaz. O zaman demek ki bir durumumuz var. O zaman cevap 1 bölü 16, yani cevap Denizli'dir. Evet, 19. sorumuz. Aşağıda tabloda demiş Levent'in cep telefonu yüklediği 4 şarkının dakika cinsinden süreleri çözümlenmiş halde verilmiştir demiş. Buna göre demiş teneffüs bittiği anda Z şarkısının geriye kalan kısmını dakika cinsinden süresi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye söylemiş. Şöyle bakalım. Buraya baktığınız zaman buradaki ifademiz arkadaşlar 3,15'e eşittir. Buradaki ifademiz arkadaşlar 2,75'e eşittir. Buradaki ifademiz 3, arkadaşlar 35'e eşittir. Buradaki ifademiz arkadaşlar 3,25'e eşittir. Ne yapmış bu Levent? 10 dakikalık teneffüste başladığı andan itibaren ara vermeden T ve Y'yi dinliyor. Dinledikten sonra Levent Y şarkısından sonra yine ara vermeden Z şarkısına ne yapıyor? Geçiyor ama teneffüs bittiğinden dolayı kapatmak zorunda kalıyor. Buna göre diyor kalan kısmının dakika cinsinden süresi. Ben önce bunların toplamını bir toplarım. Toplam arkadaşlar bizim kaç yapar? Toplarsanız 12 virgül arkadaşlar kaç diyebiliriz? Buradan 5 diyebiliriz. Toplam teneffüs dakikamız 10 dakikaydı. 10 dakikayı çıkartırım. Çıkarttığımız zaman 2,5 dakika yapar. 2,5 dakika o zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim Bolu eşittir. O zaman cevap Bolu şeklinde söyleyebiliriz. Evet, 20. sorumuz aşağıda verilen daire grafiğinde bir hastanede çalışan doktorların branşlarına göre dağılımını verilmiş. Doktorların branşlarına göre dağılımı verilmiş arkadaşlar burada. Bu hastaneye demiş branşı çocuk sağlığı ve hastalıkları olan 2 tane doktor eklenmiş. Sonra dahiliye olan 3 tane doktor eklenmiş. Ve bu iki branş dışında bir branş olan bir tane yeni doktor eklenmiş. Şimdi bu doktorlar geldikten sonra hastanede çalışan doktorların branşlarına göre dağılımı aşağıdaki grafikteki gibi olmuştur diyor. Açılara bakarsanız arkadaşlar değişmiş. Buna göre yeni doktorlar geldikten sonra bu hastanede çalışan toplam doktor sayısı kaçtır?
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. 30 ve 10, 45 bunlar 15 şeklinde düşünebiliriz. Mesela 30 benim 15'in 2 katı. O zaman ben buraya 2x kadar doktor olsa 45'e 3x kadar doktor olacak. O zaman şunu söyleyebilirim. 30'a mesela diyelim ki arkadaşlar 2x kadar doktor verirsem toplam buranın 360 derece olduğunu düşündüğüm zaman 360'a şu sıfırlar giderse 3'e böldüğüm zaman 12, 12 ile 2'yi çarparsam 24x kadar doktor olacak. Yani aslında şuradaki doktor sayımızı ben 24x desem. Şimdi buraya arkadaşlar ne yapmıştık? Buraya toplamda 3 buradan, 2 buradan, 5, 1 de buradan 6. Toplam buraya 6 tane doktorumuz eklenmiş. Yani 24x artı 6. Peki 60 derecelik açıda dahiliyeye kaç kişi eklenmişti? Bizim 3 kişiydi. Normalde kaç kişiydi? 3x kadar demiştik. O zaman 3x'e arkadaşlar biz ne yapacağız? 3 ekleyeceğiz. Şimdi buradan da şunu söyleyebiliriz. Toplamda arkadaşlar 60 dereceye karşılık bizim 3x artı 3 tane doktorumuz varsa 360'a karşılık 24x artı 6 vardı. O zaman 24x artı 6 şeklinde söyledik. Bu bunun kaç katı? 6 katı. O zaman 6'ya böldüm arkadaşlar. 6 ile o zaman ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 6 ile bu ifadeyi çarpıyorum. 6 ile 3x'i çarparsam 18x. 6 ile 3'ü çarparsam artı 18. O da benim neye eşitmiş? 24x artı 6'ya eşitmiş. Ben bunu bu tarafa gönderecek olursam, 6'yı da bu tarafa gönderecek olursam o zaman arkadaşlar ben buradan ne buluyorum? 6x o da eşittir arkadaşlar bizim 12, x eşittir kaç yapar? 2. <clears throat> Toplamda <clears throat> bize istenen neydi? Yeni doktorlar geldikten sonra bu hastanede çalışan toplam doktor sayısı. Toplam doktor sayısı 24x artı 6 idi. O zaman 24 çarpımda 2 artı 6. O da eşittir arkadaşlar 48 artı 6. O da kaç yapar? 54 doktor yapar. O zaman cevabımız arkadaşlar bizim Ceyhan şeklinde söyleyebiliriz.